Herkese merhaba. Defneli Yaşam kanalıma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere yağ yakan üç karışımdan bahsedeceğim. Yaz ayları yaklaşırken vücudunuzdan fazla yağları uzaklaştırın. Dengeli bir diyet, spor ve yağ yakmaya yardımcı içecekler ile metabolizmayı hızlandırıp yağlarınızdan kısa süre içinde kurtulabilirsiniz. Evinizde rahatça hazırlayabileceğiniz yağ yakmaya yardımcı sıcak yaz günlerinde içinizi de ferahlatacak üç mis gibi içecek tarifine geçiyorum. Salatalık suyu. Bir salatalık, bir demet maydanoz, bir limon, bir yemek kaşığına yakın minik doğranmış ya da rendelenmiş zencefil, bir yemek kaşığı aloe vera suyu olmasa da olur, yarım bardak su. Tüm malzemeleri sıvı hale gelene kadar blenderdan çekin. Bu içeceği bir ay boyunca gece yatmadan önce tüketin. Limonlu su. Bir bardak ılık su, yarım limon suyu. Suyu hafif ısıtın, limonu içine sıkın ve içeceğiniz hazır. Tarçınlı su. Şimdi hem yağ yakıp hem de tatlı isteğinizi azaltacak bir tarif vereceğim. Bir bardak suyu kaynatın. İçine çubuk tarçın atın. Ilınınca yemeklerden önce tüketebilirsiniz.